Uuu, manyaksın sen. Sen manyaksın oğlum. Gel gel, önümde bir tane birisi var. Ben o da bayağı hızlı gidiyor. Ona bir yetişeceğim şimdi. Oo, bak bak bak, az daha bana şey yapıyor. Oy! Abi sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun lan? Uy, abi koptum videodan. Videodan koptum şu anda var ya. Anlatamam size. Hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Forza Horizon beşteyiz. Ve bugün Forza Horizon beşte bana hediye gelen yeni Porsche'mizi kullanacağız. Hatta hemen şöyle tamama tıklıyorum ve Porsche'mizi elimize alıyoruz arkadaşlar. Hani elimize dediğim ayağımıza geliyor şu anda. Şöyle gene güzel bir manzarayla bizi oyun karşılıyor. Derken de Porsche'miz geldi arkadaşlar bu şekilde. Bugünkü e, kullanacağımız arabamız bu ama ne diyor? Park halindeyken tavan açmak kapatmak için G tuşuna bas diyor. Oo, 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 ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bir dakika, bir dakika. Oo. Bu arabanın üstü açılıp kapanabiliyormuş. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hediye geldiği için e, yani ben de sizinle birlikte ilk defa görüyorum Porsche'mizi. Bu şekilde arkadaşlar bana bugün hediye gelen arabamız böyle yani bayağı Jix, bayağı güzel gözüküyor. İçten de e, bu şekilde gözüküyor. Hemen de ufandan gazlamaya başlayalım isterseniz. Önce bir ara gazı verelim şöyle. Ya da ara gazı burada vermeyelim. Burada müzik falan var. Rahatsız oluyorum derken uy, bu ne böyle? Direkt uçuyor. Bir dakika. Hemen ara gaz verecek bir yer bulacağım. Sessiz sakin bir yer bulacağım arkadaşlar. Şöyle vites arttırdık da uy, altımızda şu anda bir canavar var. Bunu hissettim yani. Uuu. Forza Horizon beşte şimdiye kadar kullandığım en böyle e, hızlı araba bu sanırım. Direkt hissettim yani, gazı dokundu dokunmaz harbiden fırladı uçtu. Bu arada müziği daha hala duyuyorum. Uzaklaşmamız gerekiyor biraz daha ki gazı daha net duyalım şöyle birlikte. Oo, çok güzelsin sen. Çok güzelsin sen. Şimdi şöyle hemen ara gazımızı da verelim o zaman burada hazır gelmişken. Bu arada geri ışıkları da bu şekilde gözüküyor. Oo, abi çok fena. Uf, egzozları keser misiniz? Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi arkadaşlar. Cidden yani çok cix bir araba var şu an altımızda, bunu hissettim, fark ettim. Hızlanmak için de can atıyorum. Hatta hemen uzatmadan da hızlanmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar daha hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuza kesinlikle like atmayı unutmayın. Hani videolarımızı izliyorsunuz, bakıyorsunuz ama like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Hani bunları unutmazsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Onun haricinde de yorumlarda şöyle bir video hakkında görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hani şu kardeşinize, şu abinize de bir destek verin, emeğinin karşılığını alsın diyelim size. Gerisi de siz de anlayın artık yani. Her neyse hemen ufandan başlayalım arkadaşlar.
Çok güzel bir araba olduğunu fark ettim ve bilmiyorum ama ben belki bu arabayla Part iki'de çekerim. Çok zevk aldım, çok hoşuma gitti. Yani oysa ki daha yeni gazlamaya başladım ama arabadaki farkı hissedebiliyorum. Bakın araba direkt istiyor yani. Bana biraz şey yap diyor böyle, gaz ver diyor, beni coştur diyor araba böyle bildiğiniz. Onu şimdi ben coşturacağım. Bekleyin şöyle bir içeri geçelim önce. Vites ikiye de taktım. Oo, oo, abi. Canavar canavar fırlıyor elimden. Elimden fırlıyor resmen ya. Bunu böyle nerede kullanabilirim? Nerede hakkını verebilirim? Abi sen, sen manyak bir şeysin abi. Sen manyak bir şeysin. Bu video mükemmel olacak arkadaşlar. Ben size kısaca öyle diyeyim. Bu video mükemmel olacak. Bayağı güzel bir video olacak arkadaşlar. Eminim yani. Böyle bir canavar yok. Oo, oo, oo. Modifiyesiz ama modifiyesiz olduğu için tabii ki e, tekerler falan böyle şöyle biraz kalitesiz kaçıyor olabilir. Hani hiç modifiye yok. Sıfır modifiye. Direkt hediye aldığım gibi, hediyeyi indirdiğim gibi. Hediye geldiği zaman önce sana söylüyor. Böyle böyle bir hediyem var diyor. Sonra onu indirmen gerekiyor. İşte ben indirdikten sonra direkt videoya giriş yaptım. İlk defa sizle birlikte oynuyorum burada. Az önce de zaten gördünüz onu. Hadi bakalım bir başlayalım şöyle. Abi sen nesin? Sen manyak bir şeysin. Huu! Abi. Üç, sen ne diyorsun? Abi, oo, abi kullanırken resmen zevk alıyorum şu anda var ya. Ama kullanımı zorlandı, bunu hissediyorum. Bir modifiye etmek lazım bu arabayı aslında ama. <laughs> Abi aşırı keyif alıyorum lan. Yapma be. Şimdiye kadar kanalımda görmüş olduğunuz bütün Forza Horizon videolarını unutun. Harbi diyorum yani. Bu araba manyak bir şeymiş. Şimdi fark ediyorum. Yani öyle bir dehşet bir şey ki anlatamam şu anda. Bakın. Ee, Forza Horizon beşe ben böyle çok giriş, hani videodan videoya giriyorum desem yeridir. Bugün böyle bir arabayla bu oyunu oynayınca sanki böyle nasıl diyeyim yani başka bir oyun oynuyormuşum gibi hissettim abi, manyak bir şey ya. Ben böyle beklemiyordum bunu. Bir dakika, enerjim öyle bir yükseldi ki şu an size anlatamam arkadaşlar. Resmen şu anda oyunu yaşıyorum yani, öyle diyebilirim. Şimdi ben bunda nerede iyi hız yapabilirim biliyor musunuz? Bakın şöyle şu otobana girersem çok güzel hızlar yapabilirim de. Yani burası bile bakın şöyle uzun bir yol bile bu arabayla yani bir iki dakikada bitebilir. Çok manyak bir şey abi. Video bir anda böyle bambaşka bir yere gitti, böyle kelimelerimi toparlayamıyorum. O kadar heyecan verdi ki araba bana, harbiden diyorum. Dehşet bir şey. Bir de arabanın üstünü falan açabiliyoruz yani.
Turn around when it is safe to do so.
Baksanıza şuna bir. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bakın arabanın üstü falan açılıyor. Üstü açıkken içeriden nasıl gözüküyor? Böyle gözüküyor. Biz gene üstünü kapatalım arkadaşlar ya. Böyle üstü açık ne bileyim.
İçeriden çok da keyifli gözükmüyor. Hah, bu şekilde daha iyi gibi geldi bana. Uuu, abi elim ayağım öyle birbirine dolandı. Bayağı heyecan yaptım ya. Bak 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 <laughs> abi. Yaptığım şey tamam mı? Sadece şu bak. Şöyle hop yapıyorum. Bir anda böyle kavruyor. Bak bak bak. Abi sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Manyak bir şeysin oğlum sen. Şöyle kontrol etmesi de biraz sıkıntı. Dediğim gibi modifiyesiz yani, ondan dolayı olsa gerek. Ama bir şekilde idare ediyorum diye tahmin ediyorum. Hani böyle hızlı bir canavarı kontrol edebildiğimi düşünüyorum gene de. Baksanıza, baksanıza abi direkt iki yüzleri falan buluyor bu araba. Manyak bir şeysin sen. Bu arada arabamız iki bin on dört model arkadaşlar. Zaten belki az önce, e, fark etmişsinizdir, görmüş olabilirsiniz. Ya da bilmiyorum, görmemiş de olabilirsiniz. Çok önemli bir detay değil bu, boş verin o kısmını da. Arabadan zevk almaya bakın, sollamaları kesin.
In four hundred meters, turn left.
Uuu, sese bak ya.
Turn right.
Uuu. Yorum yok arkadaşlar, yorum yok ya. Sadece izleyin, anladınız mı? Sadece izleyin, sollamalarını falan kesin. Ben başka bir şey demiyorum.
You have arrived at your destination.
Şimdi bu güzel manzara içerisinde otobanı, e, hani bitirene kadar devam edeceğiz. Basacağız çok hızlı bir şekilde, hani top, e, şey yapacağız. Top speed yapacağız şimdi bu oto-, e, bu otobanda. Yani bu otobandan çıkana kadar basacağız, kökleyeceğiz. Hani, e, ben oyuna kaptırabilirim kendimi çünkü aşırı derecede zevk aldım, e, bu arabayı kullanırken. Eğer konuşamazsam falan videoda konuşmazsam falan dediğim gibi sadece, e, ben gibi arabayı hissedin, anladınız mı? Arabayla böyle, e, geziyormuşsunuz gibi düşünün. Ben gibi böyle kaptırın kendinize. Diyerekten şöyle son kez ara gazımı vereceğim ve başlayacağım arkadaşlar. Uuu, hadi bakalım, bismillah. Sıra da güzel. Baba baba bak nasıl hemen istiyor, nasıl hemen istiyor, nasıl hemen kavruyor var ya. Bir dakika bir dakika, otobanı karıştır. Abi otoban sağ mıydı sol muydu? Bir dakika, otobanı da karıştırmak istemiyorum şimdi. Hızlanabileceğim otoban hangisiydi benim ya? Ha, otoban, aynen hızlanacağım otoban. Şöyle buradan gitmiyor mu direkt ya? Oo, burada bir kavş. Oo, Allah'tan bakmışız ya, yoksa yanlış yere girebilirmişim. Bakın böyle bu otoban boyunca arkadaşlar şöyle şuraya kadar ilerleyeceğiz. Büyük, hani şuraya, şuradaki yere kadar ilerleyeceğiz. Ve burada büyük ihtimalle videoları bitiririz diye tahmin ediyorum. Ama burada yani şuralarda falan top speed'e ulaşabiliriz diye tahmin ediyorum. Neyse, çok heyecanlandım ben bir anda. Video çok başka yerlere gitti yani.
At the roundabout, take the second exit.
Abi. <laughs> İnşallah gerçek hayatta da böyle arabalarımız olur ya, yemin ederim.
In two hundred meters, turn sharp left.
Manyak bir şey ya. Ah, tamam.
Turn around when it is safe to do so.
Videonun heyecanı beni öyle bir kapladı ki, arabanın heyecanı öyle bir kapladı ki ben anlatamam size. Hadi bakalım, başlıyoruz şimdi. Oh, oh, oh.
Recalculating route. In two hundred meters, turn sharp left.
Ya şu şeyi bir alalım önce de ötüp durmasın navigasyon. Ona da bir sinir oluyorum ayrı. O kadar hızlı ki işaretlediğimiz yere ne ara geldik onu bile fark etmedim, biliyor musunuz? Ha, aldık, tamam.
You have arrived at your destination.
Şimdi devam edebiliriz. Hatta şöyle şuradan devam edeceğim direkt. Uğraşamam hiç. Top speed yapmak için çok heyecanlıyım çünkü. Hadi bakalım. Tekrar emin olayım doğru yere gidiyor muyum diye. Tamam, doğru yere gidiyorum. Hadi bakalım. Lan! Yapma be, nasıl çarptım ona? Uuu, manyaksın sen. Sen manyaksın oğlum. Gel gel, önümde bir tane birisi var. Ben o da bayağı hızlı gidiyor. Ona bir yetişeceğim şimdi. Oo, bak bak bak, az daha bana şey yapıyor. Oy! Abi sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun lan? Uy, abi koptum videodan. Videodan koptum şu anda var ya. Anlatamam size. Ya bak dayıoğlu. Çok yavaş sürüyorsunuz şu otobanda. Biraz hızlanın lan. Oo, uç, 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 uç. Resmen otobanı hissediyorum ya. Yok böyle bir şey. Ah ulan. Son dakikada gözüküyorlar böyle ya. Full focus, full focus, full focus arkadaşlar.
üç yüz yetmiş iki. dört yüzü görür mü ki diye düşünüyorum da modifiyesi haliyle bilmiyorum yani. Ama gene ne olursa olsun manyak bir şey yani. Dediğim gibi Forza Horizon beş şimdiye kadar kullandığım en hızlı araba diyebilirim. Bu arada yolun sonuna geldik. Soldaki elemanı da geçtik. Bana kafa tutan birisi var. Büyük ihtimalle burada bir kaza olacak ama yapacak bir şey yok. Uf, çok zor. Çok zor kullanması. Cidden manyak bir şey. Başka bir şey söylemiyorum. Manyak bir şey. Başka da bir kelime yok arkadaşlar. Yani hedef koyduğumuz yerden bile, yani hedef koyduğumuz yere bile çok hızlıca vardık. O kadar hızlı gidiyor ki yani. Böyle ne ara o kadar yolu gidiyorsun anlayamıyorsun bile. O şekilde söyleyeyim ben size. İsterseniz son kez de otobana bir geri gidelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Normalde bir turdan sonra bırakırım diye düşünüyorum ama kesmedi beni. Videoda şimdi geldiğimiz otobana geri gidelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şöyle hadi bakalım. Bismillah diye. Baş basalım gaza. Bismillah. Şöyle cümle bile kuramıyorum, farkında mısınız? O kadar çok kaptırdım ki he-, heyecanı. Videoya, arabaya o kadar kaptırdım ki kendimi. Ulan ama biraz saçma sapan kazalarımız oluyor. Bir dakika, ters şeride girdim. Allah kahretmesin. Neyse bir şey olmaz. Şuradan çıkarız. Dayı oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Bak bak önüme kuruyor. Bak görüyor musunuz? Neyse. Tampon yapalım ona. Oo, oğlum çok fena tampon yaptık adama yalnız. Dur dur geçeceğim onu şimdi. Rez alın. Geçeceğim onu. Rez al, rez al, rez al. Geçeceğim onları, bekleyin. Bak öndeki adam kaza yapıyor. Bana da şey yaptırıyor ya. Oğlum manyak mısınız siz? Geçeceğim geçeceğim bekleyin. Aynen geçtik şu anda. Onlar da kaza yapıyor orada da arada. O yüzden bizi de biraz sıkıntıya sokuyorlar. Dışarıdan da bu şekilde gözükecektim ya, gösteremedim dışarıdan. Dur dur değil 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 dur değil. Heyecan yaptık gene ya. Oo, yok abi yok, kullanamıyorum artık, yoruldum mu ne? <laughs> Kullanamıyorum artık, durun durun. Ama halledeceğim. Şimdi <laughs> bitireceğim burayı, ondan sonra tekrar geri döneceğim. Olana kadar, böyle doyana kadar yani. Ya hay küçük küçük arabalara tüküreyim ya.
Dışarıdan kullanması sıkıntı benim için. Durun durun. Allah kahretmesin. Ters şeride girdik. Normal olarak da kaza yaptık. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Ve bu sefer cidden bitireceğim artık videoyu, harbiden ne olursa olsun. Yoksa çok uzun bir video olacak arkadaşlar. Size sıkmak istemiyorum. Gerçi niye sıkılasanız ya. Fıstık gibi araba var altımızda. Ama eminim ki siz de bu arabanın farkını fark etmişsinizdir. Eğer benim diğer Forza Horizon beş videolarımı izlediyseniz. Şimdi biraz daha fokus. Ya ibreye bakmaktan da kaza yapıyorum biraz, biliyor musunuz ya? Akşam olsa daha güzel olur. Daha iyi park ederdim arabaları. Arabalar gündüz gözü biraz daha böyle şey oluyor. Ben de çok aşırı hızlı olduğum için son dakikada fark ediyorum arabaları. Mesela bak bak. Adamlar bütün şeridi tıkıyorlar ki. Benim hatam yok. Cidden yok. Bak bak önümü gene tıkamışlar. Bak ne yapıyorsunuz oğlum önümde siz benim öyle ya. Manyak solladık ama. Bak bak gene aynı bak. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bak olayı gördünüz değil mi? Tamam, adam sola bir anda sağa kuruyor. Böyle bir şey var mı ya? Gördünüz değil mi olayı? Suçlu ben değilim. Cidden suçlu ben değilim. Ne yapmamı bekliyorsunuz orada? Uçmamı falan mı bekliyorsunuz kaza yapmamak için? Bak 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 gene gene gördünüz mü? Bak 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 görüyorsunuz değil mi? Zaten sol şeridi tıkamışlar. Sol şeritten gidemiyoruz bile. Kendilerini herhalde dünyanın en hızlıları sanıyorlar. Sol şeridi tıkıyorlar. Bak bak bak. Bu arada otoban bitti. Tek şeride geçtik derken kazamızı da yaptık. Oo, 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 oo. Doyum olmuyor. Cidden doyum olmuyor. Ama e, artık videonun da bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi belki ben bu arabayla e, part iki falan çekerim, belli olmaz. Drift mrift ne bileyim bir şeyler yapabiliriz belki. Onun haricinde de e, benden bu kadar olsun. Videomu da buraya kadar izlediyseniz yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Yazın hani bu dakikaya kadar izledim falan gibisinden. Bu şekilde. Onun haricinde yani söylediğim gibi arkadaşlar videomuza like atmayı, ne bileyim kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Kendinize çok cici bakın. Eyvallah.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.